Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim yolculuğumuzun kırk üçüncü durağı olan Zuhruf suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Zuhruf ne demek, ne anlama geliyor? Zuhruf suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini otuz beşinci ayetinde geçen ve süs anlamına gelen Zuhruf kelimesinden almıştır. Zuhruf suresinde Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden bahsedilen kısımlarda onun insanlarca anlaşılıp düşünülmesi için Arapça olarak okunan bir söz kılındığı belirtilmiştir. İnanmayanlara yönelik olarak gelen ayetlerde böyle kimselere gökleri ve yeri kim yarattı diye sorulduğunda tereddüt etmeden onları sonsuz güç ve ilim sahibi Allah yarattı diyecekleri bildirilmiş olup durumun çarpıklık boyutunun akıl sınırlarını zorladığı gerçeği üzerinde durulmuştur. Cahiliye döneminin acımasız adetlerine değinilen ayetlerde ise içlerinden birine bir kız çocuğu olacağının haberinin verildiği durumlarda bunu bir utanç kaynağı olarak gören kimselerin öfkeden yüzlerinin mosmor kesildiği betimlenmiştir. Aynı kısımlarda ayrıca böyle kimselerin haklarında bilgileri olmamasına rağmen Rahman'ın kulları olan melekleri dişi saymalarından dolayı da hesaba çekilecekleri bildirilmiştir. Surede bu durumlara ek olarak ataları körü körüne taklit etmenin yanlışlığının anlatıldığı kısımlarda bu yolu izleyen toplumların kendilerini bekleyen acı sonuçlarla karşılaşacağı bilgilerine de yer verilmiştir. Dünya hayatına ait geçici menfaatlerin inkarcı kimselere bir süs olarak gösterildiğine dikkat çekilen bölümlerde ise takva sahibi olmanın Allah katında ve ahirette daha değerli kılınacağı net bir şekilde açıklanmıştır. Allah'ın mesajına kulak tıkayan kimselere uyarı niteliğinde gelen ayetlerde Rabbimiz, biz böyle kimselere bir şeytan tahsis ederiz. Artık bu şeytan onun arkadaşıdır. Bu kimseler kendilerini doğru yolda zannederken şeytanları onları yoldan saptırır dururlar buyurarak gaflet içinde olmanın tehlikeli sonuçları ibret verici bir şekilde anlatılmıştır. Surede peygamberlerden bahsedilen kısımlarda Musa aleyhisselam ile Firavun arasında geçen anlara dikkat çekilerek Musa aleyhisselamın her biri diğerinden daha büyük olan mucizelerle gönderilmesinin artık fayda vermediğinin anlaşılması üzerine Firavun ve ailesinin helak edildiğine kısaca değinilmiştir. Aynı kısımların devamında İsa aleyhisselamın da sağlam kanıtlarla kavmine gelerek onlara hikmeti getirdiğini beyan ettiği ve kuşkusuz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Ona kulluk edin, doğru yol budur dediği aktarılmıştır. Zuhruf suresinde iman eden kimselere hitaben Allah, ey kullarım, ayetlerime iman edenler, o gün size korku yoktur, üzüntü de çekmeyeceksiniz. Mükemmel bir karşılanma ile girin cennete buyurmuştur.
Devam eden ayetlerde ise Allah'ın günaha batmış kimselere haksızlık etmediği, onların kendi yapıp ettikleri yüzünden cehennem azabına düçar oldukları bildirilmiş olup, böyle kimselerin azap gördükleri anlarda cehennemdeki görevlilere seslenerek "Ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin" diyecekleri ancak karşılığında burada kalıcısınız yanıtını alacakları açıklanmıştır. Surede ayrıca inanmayan kimselerin gizlediklerini düşündükleri ve fısıldaştıkları şeylerin Allah tarafından bilindiğini açıklanarak onların yanlarında görevli olan elçi melekler vasıtasıyla yapılan her şeyin kaydedildiği belirtilmiştir. Böyle kimselerin durumları ile ilgili olarak gelen ayetlerde Allah, Efendimiz'e hitaben, geleceği kendilerine söylenen güne kadar onları bırak, dünyaya dalıp eğlensinler buyurmuştur.
Benim için Zuhruf suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet olarak gördüğüm ayet surenin dokuzuncu ayetiydi arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.